Selamlar. Bugün günlerden yirmi üç Ocak iki bin yirmi iki Pazar. Yürüyüşüme Çankaya Dumlupınar Mahallesi'nden başladım. T R T yanından yukarı Dikmen Mahallesi üzerinden Dikmen Vadisi'ne geçip Keklikpınarı Mahallesi'ne geldim. Keklikpınarı'nın zirvesi Çaltepe'yi geçtikten sonra tekrar Oran Mahallesi'ne inip Zülfü Tigrel Caddesi üzerinden ODTÜ Ormanı'na girdim. Şu anda Eymir Gölü'ne paralel Dumlupınar Mahallesi'ne doğru yürüyorum. Hafif kar yağışı devam ediyor. Hava sıcaklığı eksi yedi derece civarında. Günaydın. Günaydın. Yürüyüşümün yaklaşık sekizinci kilometresi. Sanıyorum toplam on kilometre yürüyeceğim. Uzun yıllardan beri böyle yoğun <laughs> bir kar yağmamıştı. Manzara çok güzel. Yürüyüş için biraz soğuk. Yerde yaklaşık yirmi santimetre kar var. Yürüyüşü zorlaştırıyor fakat manzara harika. Keyfini çıkarın.